Herkese merhabalar. Başlıktan da gördüğünüz gibi ben de sizler gibi Moldova'ya gitme konusunda tereddütleri olan biriyken şu an oraya gitmiş ve dönmüş biri olarak sizlere deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Tereddüt yaşadığımız konularda ne gibi tavır ve tutumlarla karşılaştık, bunları aktarmak isterim. Çok yakın bir zamanda Ağustos ayının ortalarında Moldova'ya gitmiştim. Üzerinden çok çok vakit geçmeden, yaklaşık sadece 2-3 gün geçmişken hemen sıcağına sıcağına yaşanan durumları sizlere anlatmak isterim ve oradaki deneyimlerimi de aktarmak isterim. O sebeple de bu videoyu kaydediyorum. Çünkü ben de gitmeden önce pek çok tereddütle karşı karşıyaydım. Gittikten sonra bu tereddütlerin nelere dönüştüğünü aktarmak istiyorum. Birkaç kişiye de en azından faydalı olabilmek istiyorum. Çünkü böyle bilgi paylaşa paylaşa yayıldıkça insanların bilgi dağarcığı bir şekilde genişliyor. Bu da bana mutluluk veriyor. Daha bilgili insanlar görmek adına kendi bilgimi paylaşmaktan da çekinmiyorum diyeyim ve lafı daha fazla uzatmayayım. Videoyu belli başlı bölümlere böldüm. Belli başlı konular hakkında konuşacağım. Şu aşağıdan ilgili bölüme direkt gidebilirsiniz. Videonun tamamını izleyip vakit kaybetmenizi istemem. Vaktinizin değerli olduğunu düşünüyorum. Buraya koyamamışsam da videonun açıklama kısmında ilgili başlığı ve yanında dakikasını bulup direkt hızlı bir şekilde oraya gidebilirsiniz. Anlatmak istediğim konuları 7 başlıkta düzenledim. Hız kesmeden ve vaktinizi daha fazla almadan da bu konuların ilkine gireyim. İlk konu başlığım ülkeye giriş. Şimdi ülkeye girişte ülkeye almıyorlar, ülkeye girişte çok sıkıntı çekiyorlar tarzında pek çok video ile ve yorumla karşılaştım. Bu da benim çekincelerimi arttırdı. Akabinde çok yakın dönemde video çekmiş kişilere ulaşmaya çalıştım ve bunlardan sadece bir kişiye ulaşabildim. O bir kişi de şansıma Türk vatandaşı ama Bulgar pasaportu var, yani Avrupa Birliği üyesi olan bir ülkenin vatandaşlığı da vardı. Bir hanımefendiydi. Ona sordum ve bana ben rahat bir şekilde girebildim. Akabinde bizimle aynı uçakta olan Türkler de zor da olsa belli bir prosedüre tabi tutulsalar da geçebildiler demişti. Yani ben de bu cümlenin akabinde kendimin de pek çok ülkeye seyahat etmiş olması ve pasaportumda pek çok ülkenin en azından yarısının da Schengen ülkesi olmasını vermiş olduğu özgüvenle gitme planlarımı daha iyi kurgulamaya başladım. Zaten bu hanımefendiye sormadan önce de nispeten ucuz bulabildiğim için biletimi almıştım. Bu hanımefendi de bana en azından gitme konusunda birazcık yardımcı olmuş oldu. Şimdi ülkeye girişte yaşadığımız olayları sizlere aktarmak istiyorum ve size en başta 3 tane profil, insan profili, şahıs profili, turist profili aktarmak istiyorum. Bunlardan ilki ben Deniz, ikincisi bir arkadaşım, üçüncüsü de diğer arkadaşım. 3 kişi gitmiştik. Ben Deniz 25 yaşına kadar yeşil pasaport kullanmış. Bu yeşil pasaportunda 10-12 tane ülkeye giriş çıkışı olan, bunların 6'sı Schengen ülkesi olan, diğeri de farklı vizesiz Balkan ülkeleri olan. Akabinde 25 yaşından sonra da bordo pasaporta dönmüş. Bunda da yine 5-6 tane vizesiz ülkenin Ve giriş çıkışı olan biriyim. Yani yaklaşık 15-16 küsür tane ülke gördüm ve turist olduğum nispeten aşikar. İkinci profildeki arkadaşımda da iki tane Schengen vizesi var. Belçika'dan ve Almanya'dan alınmış. Bunlara ek olarak da 8-9 tane daha ülkenin, yani onda da toplam 10 küsür ülkenin giriş çıkışı var. Üçüncü arkadaşımızda da hiçbir şey yoktu. Pasaportunda kaşe yoktu. Tertemiz akça pakça bir pasaportu vardı. Şimdi biz 3 kişi de pasaport kontrolüne girdik ve üçümüz de sadece ve sadece Türk olduğumuz için bekleme salonuna alındık. Yani adam kendi içinde de şöyle diyor. Ulan diyor Schengen vizesi var bunun diyor. Bak bu da bu kadar ülke gezmiş diyor. Hani geçirelim diyor. Yok. Bekleme salonuna gideceksin. Üçümüz de bekleme salonuna aldılar Türk olduğumuz için. Keza zaten bekleme salonuna girince selamünaleyküm derseniz herkes size aleyküm selam diyor çünkü herkes Türk. Evet, ne yaptık ne ettik? Ülkeye bir şekilde vardıktan sonra pasaport kontrolünde geçmeden bizi o bekleme salonuna aldılar. Zaten İnternette de gördüğüm çoğu videoda bu bekleme <laughs> salonundan çekilmişti. Yani Moldova'ya gelmeyin, sizi burada bekletiyorlar tarzında. Bu bekleme salonuna girdikten sonra ilk olarak bizim 3. profildeki arkadaşımızı, pasaportunda kaşe olmayan arkadaşımızı aldılar. Bu arkadaşımızın çantasını aradılar, üstünü başını aradılar, cüzdanını kontrol ettiler, paralarını kontrol ettiler. Geri bekleme salonuna gönderdiler. Biz de oradayız. Biz de sorduk hani ne oldu ne etti diye. Bu dediğim şeyleri anlattı. Sonra ben ve diğer o vizesi, Schengen vizeleri olan arkadaşım mı aldılar. Bizi yine bir odaya çektiler. Bekleme salonundan ayrı olarak içinde 4-5 tane polisin olduğu bir odaya çektiler ve başladılar çantaları aramaya, üstümüzü başımızı aramaya, cüzdanlarımızı aramaya ve en son şöyle bir şey oldu. Bu bence yasal bir şey değil ama ya herro ya merro dedikleri bir olay. Telefonumuzu dediler ki şifresini yaz, içine bakacağız. Ne var ne yok bakacağız. İşte bu nokta önemli. Ben bu ülkeye geleceklere çok önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Lütfen <laughs> telefonunuzdaki varsa olumsuzluk oluşturabilecek şeyleri gizleyin, saklayın, silin, yedekleyin ya da o telefonu hiç getirmeyin. Sadece orada kullanacağınız, içinde hiçbir şeyin olmadığı bir telefon götürün. Bakın WhatsApp mesajlarınızdan Telegram mesajlarınıza, SMS'lerinizden galerinize, galerinizden yedeklediğiniz fotoğraflara, Google Drive'ınıza, iCloud'unuza, telefonunuzda her şeye bakıyorlar. Evet, en son telefonumuzu da kontrol ettiler ve deli gibi soru sordular. Galeriye giriyor, her türlü fotoğrafla ilgili soru soruyor. Sonra aşağı iniyor, kardeşimin askerlik fotoğrafını gösteriyor. Bu kim? Bu asker kim? Ne yapıyor? Şimdi Allah razı olsun, orada da bizden önce gitmiş bir tane Türk'ü tutmuşlar. Rusça biliyor diye çevirmen ayağını orada şey yapıyorlar, tutuyorlar. Adam da bizim yüzümüzden bekledi. Allah da razı olsun ondan. Diyorum askere gitti. Bizim ülkede askerlik zorunluluk falan anlatıyorum. İşte diyor bu ülkeye ne zaman gittin? Fotoğraf gösteriyor. Orada atıyorum Amsterdam'a falan gitmişim. Buraya ne zaman gittin? Şuraya ne zaman gittin? Ne iş yapıyorsun? Bunu kanıtla. Aklınıza gelebilecek her türlü soruyu soruyorlar. Cüzdandan kart çıkartıyorlar. İşte üniversite öğrenci kartım bu ne diyorlar. İşte diyorum şurada master öğrencisiyim. Bunun kartı. Şuradaki master'ı bitirdim. Bu işte Marmara Üniversitesi'nin kartı falan. Bana da keza Schengen vizesi olan ikinci arkadaşıma da deli gibi her şeyi sordular. Telefonumuzu didik didik ettiler. En sonunda üçümüzü de Bir şekilde her şeyi ama her şeyi didik didik ettikten sonra ülkeye aldılar. Yani geleceklere özetle tavsiyem telefonunuzu temiz tutun. Cüzdanınızda gereğinden fazla eşya, kart, zart zurt taşımayın. Çantanızı güzel bir şekilde dizin. Çünkü polis bu. Ararken deli gibi boşaltıyor. Çantanızda gereksiz fazla şeyler bulundurmayın. Sizi olumsuzluğa düşürebilecek, şu an aklıma gelmeyen her türlü tavır ve tutumdan kaçının. Sorulara da içtenlikle cevap verin. Yani neyseniz onu anlatın. Başka bir şeyler anlatmayın. Ama dediğim gibi bekleme salonunda ayrı bekliyorsun. 1 saat, belki 2 saat sorguya tutuluyorsun. Sorguda her şeyini arıyorlar. En ince ayrıntıya kadar soruyorlar. Nerede kalacaksın, ne yapacaksın, ne zaman döneceksin, nereye gezeceksin, araç kiraladın mı, burada konuştuğun biri var mı? Her şeyi soruyorlar. Her şeye içtenlikle cevap verin, tutarlı olun yeter. Ama dediğim gibi biz hızlıca ülke gezmiş olmamızın verdiği özgüvenle de birazcık buraya gittik. Üçüncü arkadaşımızı, hiç pasaportunda kaşe olmayan arkadaşımızı da bizim arkadaşımız olarak yanımızda tutarak onu da biraz himaye ederek havalimanından kontrolden geçmiş olduk. Ama Türklere gerçekten dediğim gibi dünyada 3 tane ülke sınıflaması biliyorum ben. Az gelişen, gelişmekte olan ve gelişmiş diye. Bunlar üçünün de altında. Bunlar 5. sınıf. Gelişmeyi dahi duymamış dünya ülkesi ve size gerçekten insan dışı muamele yapıyorlar. O yüzden ülkeye girişte bu tarz olumsuzlukları, bu tarz ahlaksızlıkları göz önünde bulundurarak ve bunları da göze alarak gidin. Nacizane pozitif bir yorum yapmam gerekirse de çekinceniz yoksa ve gerçekten de bir turistseniz çok sorguladıktan sonra büyük ihtimalle gezmeniz, ülkeye girişinize izin verirler. Kısım biraz uzun oldu. Diğerlerini kısaca anlatmaya çalışacağım. İkinci konu başlığımda araç kiralama. Aracı internetten kiralamıştık. Oraya gidince depozitomuzu ödedik. Aracımızı aldık. Burada ek bir husus dile getireceğim sadece. Aracı kiralarken bazı Moldova sınırlarında özel bölgeler var. Bunlardan bir tanesi de Transdinyester bölgesi. Burası kendi içinde özel bir ülke ve bu ülkeye giriş çıkışta size birkaç tane belge soruyorlar araçla ilgili. Bunu da araç kiraladığınız yerden belirli bir ücret karşılığında alıyorsunuz. Biz bunu 400 lei'ye almıştık ve yaklaşık 800 TL yapıyor. 400 lei ödeyerek bu belgeleri aldık çünkü biz o bölgeye de gitmek istiyorduk. Ek olarak da ülkenin araçla gidecekseniz yolları aşırı bozuk. Gerçekten biz bir yolda giderken aracın lastiği patladı sandık ve kenara çektik çünkü aşırı kötü ses geliyordu. Sonra yoldan geçen diğer araçlardan da aynı sesin geldiğini duyunca lan dedik tamam bizle alakalı değilmiş. Gerçekten bu ülkenin iğrenç ve bozuk yollarından dolayı bu sesler geliyormuş. Ülkenin yolları da bu şekildeydi. Araç kiralama özelinde de söyleyebileceğim şeyler bunlar. Üçüncü husus da ülke içinde, yani Moldova içinde ve Kişinev özelinde gezilecek yerler. Ülkenin gerçekten Kişinev'de çok güzel müzeleri var. Ne yazdığını anlamasanız da kirli alfabesinden dolayı ve İngilizce açıklamaların azlığından dolayı ne olduğunu anlamasanız da gayet yeterli derecede Görsellere, materyallere, eşyalara, antik dönemden kalma şeylere, eski dönemlerden kalma şeylere yer verilmiş müzeler var. Bunları da güzelce ne gezebilirsiniz. Gerçekten müzeler cüzi ücretlerle girilen yerlerdi ve bunlara değerlerdi. Ek olarak da gerçekten çok güzel parkları vardı. İstanbul'daki nelere benzetebilirim bunları? Korulara benzetebilirim. Gerçekten içlerinde gölleri olan, gölün etrafında dolaşılan büyükçe parkları, büyükçe koruları vardı. Ve bunlarda da gece yürüyüşü, öğle saatlerindeki yürüyüşler keyifli oluyor. Ben de arkadaşlarımla birlikte buralarda vakit geçirdim geceleri artık her yer kapandıktan sonra. Keza zaten halk da buraya gidip vakit geçiriyor. Kişinev özelinde söyleyebileceğim şeyler bunlar. Dördüncü maddeye de özerk bölgeleri yazdım. Biz iki tane özerk bölgeye gittik. Bunlardan biri Gagavuzya, diğeri de Transdinyester. Şimdi Gagavuzya'da Hristiyan Türkler yaşıyor. Yani bu adamlarla dillerimiz aynı ve ortak kültürden gelmişiz. Lakin akabinde yaşanan süreçlerde bu adamlar farklı bir dine mensup olmuşlar. Biz de Türkiye Türkleri olarak Müslüman olmuşuz. Elhamdülillah diyelim. Şimdi bu adamların zaten aynı soydan geldiğimiz için güzel karşılıyorlar. Biz Gagavuzya'da iki tane şehre gittik. Komrat ve Başalma diye. Buradaki müzeler de gayet güzeldi. Halk da Türkçe biliyordu. Tabii ki lehçeleri çok farklı ama konuştukları zaman gayet anlayabiliyordun. Yeterli derecede anlaşılabiliyordu. Buradaki müzeleri gezdik. Buradaki tarihi yerlere gittik. Burada mesela Gagavuz sofrası vardı. Oraya da gittik. Orada da güzel Türkiye'mizden aşina olduğumuz yemekleri yedik. Ama tabii ki kendi yorumlarını katmışlardı. Farklı şekilde tatları yedik. Yani sütlaç, Türkiye'deki sütlaç gibiydi ama sunumu falan yapılış şekli bir tık farklıydı. Gagavuzya özetle güzel, tatlı, şirin bir özerk bölgeydi. Bu arada Gagavuzya'ya girerken herhangi bir şey sorulmuyor. Direkt girebiliyorsunuz. Bunlardan ikincisi de özerk bölgelerden ikincisi de Transdinyester'di. Buraya işte dediğim gibi araç kiralarken belli başlı evrakları para ödeyip almanız gerekiyor. Çünkü bu Transdinyester bölgesine girerken pasaport kontrolü falan oluyor. Orada soruyorlar. Biz de buraya girdik. Buranın da giriş ücreti %'ydi. Buraya en az bir haftalık bir giriş alabiliyormuşsunuz. Yani günübirlik giderseniz de yani en az bir haftanın parasını ödemek mecburiyetindesiniz. Buraya da gittik, gezdik. Osmanlı'dan kalma kaleyi gördük. Osmanlı'dan kalma eserleri gördük. Keza onların tarihiyle ilgili şeyleri de gördük. Kendileri Rusya himayesindeki bir özel bölge. Burası da güzeldi. Tarihi yapısı keza güzeldi. Buranın da parkları ve büyükçe ağaçlık alanları vardı. Burasının da keza kesinlikle gezilmeye değer olduğunu düşünüyorum. Burada da iki tane şehre gittik. Birisi Trişpol'du. Diğerini de <laughs> hatırlarsam ekrana yazarım. Bu özel bölgelere de gitmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü o sizi ülkeye alırken ki yaşattıkları o sinir, stres ve olumsuzlukları bu özel bölgelere giderek ve daha güzel eserler görerek atıyorsunuz. Sadece Kişinev'i gezmek bu ülke için yeterli olmaz. Bir 3-4 günlük tatil yapacaksanız Bir gününüzü Gagavuzya'ya, bir gününüzü de Transdniester'e ayırmanız yeterli olur. Kafi derecede güzel bir şekilde gezebilirsiniz. Beşinci başlığa da fiyatları yazdım. Çok uzatmadan fiyatlar hakkında da bilgi vermek istiyorum. Yeme içme fiyatları makul. Türkiye'dekiyle hemen hemen benzerlik gösteriyor ama ben bir tık daha ucuz buldum ve da mukayese etmek istemiyorum ama yurt dışına nasıl gitsem porsiyonlar büyük oluyor. Nispeten de daha büyük porsiyonlar bulmuştum. Yeme içme fiyatları uygundu. Sınır geçişlerinde Gagavuzya falan yok ama sadece Transdinyester bölgesine geçerken bir yüzdeyi ödedik. Burada da küçük bir fiyatlandırma olmuştu. Benzin fiyatını da araç kiraladığımız için sadece bir kere depoyu fullledik. Zaten full depo veriyorlardı. Bir kere de depoyu fullledik. O da yaklaşık, yani yine benzin vardı da 30 litresine 600 lirayı falan, aynen 600 lirayı falan ödedik. O da 1200-1300 lira falan yapıyordu. Yani Türkiye'dekiyle benzerlik gösteriyor. Müze girişleri de müzeden müzeye değişmekle birlikte 10, 20, 30, 50 lirayı bandında gidip geliyor. Yani 20, 30, en fazla 100 lira, 120 lira ödeyebileceğiniz müzeler vardı. Fiyatlandırma da bu şekilde. Bir de yeme içmeye ek bir parantez açmak istedim. Yani ben alkol tüketen biri değilim. Hayatım boyunca da tüketmedim Allah'a şükür. Ama tüketmek isteyenler gidip istediği gibi tüketebilir. Zaten Avrupa'nın en çok alkol tüketen ülkelerinden biriymiş. O konuda hiçbir sıkıntınız olmaz. Alkol tüketmeyenlerde de, yani benim gibilerde de şöyle bir yer buldum. Kişinev'in merkezinde Ottoman Türk İş restoranı vardı. Burada helal yemek, helal et olduğu söyleniyordu. Ben Kişinev'de bulunduğum süre zarfında yemeğimi burada yedim. Gündüzleri kahvaltımda işte poğaça, börek tarzı şeyler bulmaya çalıştım. Kruvasan tarzı şeyler yedim. Öğlen Kişinev'de bulunduğum süre boyunca ya da akşam Kişinev'de bulunduğum süre boyunca bu Ottoman restoranda yemeklerimi yedim. Bir de ek olarak bir pizzacı bulmuştum. Moldova diye bir alışveriş merkezinin yeme içme katında. Orada da içinde et bulunmayan, farklı şeyler bulunmayan margarita pizza yemiştim. Yemek içme şeyi bu şekilde. Gagavuzya'da da Türk olmaları hasebiyle tabii ki etleri orada tüketmedim ama yemekleri bize benzerlik gösteriyordu. Orada da gidip kuru fasulye yemiştim mesela. Yeme içme de özetle böyle. Ve sorunsuz ülkeden çıkış. Bunu gerçekten önemli buluyorum. Çünkü ben Türkiye'de ya da başka bir ülkede havalimanına gittiğimde 2 saat kala gittiğim zaman çok rahat bir şekilde kapılardan geçerdim. Çünkü check-in'imi yapmış olurdum. Kapılardan, pasaport kontrolünden geçer. 2 saatte, diğer bir saatte de uçağı beklerdim. Ama burada böyle olmadı. Sabah 11.30'da gittik. 12'ye doğru aracımızı teslim ettik. Havalimanından başından sonuna kadar zaten de küçük bir havalimanı vardı. Başından sonuna kadar bir sıra var ve bitmek bilmiyor. Biz bunu gördük, dedik ki aha uçağı kaçırdık. Neyse sırada beklerken önümdekine sordum. Yine İngilizce bilmiyorlar. Ya dedim bu ne, check-in sırası mı bu dedim.
Check-in mekin falan bir şey dedi. O da çok bilmiyor. Neyse kolumdan biri tuttu. Bir de sert insanlar, görevli çekti. Dedi ki no check-in. Burası pasaport kontrol dedi. Ben de işte yine İngilizce ve çok basit kelimelerle şey sordum. First check-in after passport mu dedim. Yes dedi. Ha, tamam, jeton düştü bende orada. Neyse gittik işte check-in sırasına. Aman yarabbi, orada da deli gibi bir sıra var. 12'de girdiğimiz sıradan 12.50'de çıktık. Geçmiyor, bitmiyor sıra. Neyse 12.50'de çıktık. Bizim uçakta 1.45'te bak. 12'de havalimanına girdik. 1.45'teki uçağa, yani 12'de kontrollere başladık 1.45'teki uçağa yetişmek için. 12'de başladık. 12.50'de check-in'imiz bitti. Oradan gittik. Çantaların kontrol edildiği sıraya girdik. Orada da keza bir yarım saat falan bekledik. Yani saat 1.25, 1.30'a doğru geliyordu. 1.20, 1.25 gibiydi. Pasaport sırasına girdik. Oradan da 5 dakikada çıktık. 1.30'da hemen koştur koştur kapıya gittik ve son alınan kafileyle uçağa, otobüste son götürülen kafileye yetişip sıranın sonunda uçağa koştur koştur bir vaziyette binebildik. Yani ülkeden çıkarken de arkadaşlar, izleyenler, güzel insanlar, erken, olabildiğince erken gitmeye çalışın. Çünkü gerçekten 5. sınıf bir dünya ülkesinin gösterdiği analoglukta bir sistemle sizleri uçağa bindiriyorlar. O sebeple 2 saat bile bence yetersiz kalıyor. Siz 3 saat önceden gidin. O sıranın uzunluğu sizi yormasın. Vallahi biz kaçıracağımızı düşünmeye çok ikna olmuştuk ama Allah'a şükür bir şekilde yetiştik. O yüzden buradan ülkeden çıkarken de, Moldova'dan ayrılırken de 3 saat öncesinden en az havalimanında olmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok ama çok bekliyorsunuz. Yani benim anlatacaklarım 7 konu başlığı özelinde böyleydi. Biraz uzun olduğunu farkındayım. İnşallah kırpınca daha hızlı olur. Kendim de hızlı konuşmaya çalıştım. Üstüne bir de siz hızlandırıp izlersiniz. Moldova'ya gideceklere, Moldova'da gezeceklere, Moldova'dan döneceklere kısaca tavsiyelerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olur. Yorumlarda bir teşekkür yazarsınız. Ben de size teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.